bin yedi yüz altmış birde bir zamanlar Zimrilim'in müttefiki olan Hammurabi, Mari'yi bu sefer ele geçiriyor. Zimrilim'in başına ne geldiği, Hammurabi tarafından ihanete uğrayıp uğramadığı veya askeri bir seferde ölüp ölmediği de bilinmiyor. Mari'nin güç tehdidiyle mi ele geçirildiği? Çünkü bunun kanıtı yok. Hani, e, Mari kendini belki de savunmaya hazırlıyordu. Yoksa lidersiz kalınca şehir iki yıl boyunca Büyük Kraliyet Sarayı'nın zenginliklerini ele geçirmek için elçiler gönderen Hammurabi'ye mi teslim oldu? Bunu tabii bilmiyoruz. E, aşağı yukarı bilinmeyen noktalardan bir tanesi bu. E, ve Hammurabi Mari'yi sonunda yerle bir ediyor. Hammurabi sarayı yıktığında istemeden tabletler de içeride pişiyor. Ve hani o saray neredeyse bir çömlek fırına dönüşüyor. Aynı Eblada ve Ugarit gibi diğer şehirlerde gördüğümüz manzara burada da gerçekleşiyor. Yoksa o tabletlerin bugüne kadar ulaşması mümkün değil. Bugüne kadar o tabletler pişmiş olduğu için ulaşabiliyorlar ve biz de onları bu şekilde okuyabiliyoruz.